Herkese selam arkadaşlar. Bu sabah Portekiz'e doğru yolculuğa çıkıyorum. Bu yolculuğumuzda Toprak Razgatlıoğlu'nu desteklemek için Dünya dört S B K yarışlarını izlemeye gidiyoruz. Keyifli bir gün geçireceğiz diye tahmin ediyorum. üç dört gün. Yolculuğumuz başlasın.
Ne oluyor lan?
Evet arkadaşlar, Frankfurt'a geldim. Aktarmalı bir uçuş. Buradan Lizbon'a uçacağız. Aktarma yapmak için Linz'den bindim zaten. Linz'den Frankfurt'a geldim. Buradan da Portekiz, Lizbon'a doğru gideceğiz. Bakalım. Heyecanlıyım. Hiç uyumadım zaten. Bütün gün çalışmıştım. Onun üzerine uçuş oldu. Sabah saatlerinde falan. Bakalım, umarım güzel geçecek. Şimdiden çok heyecanlıyım. Bu arada uçuşuma iki saat falan var. Ne yaparım? Herhalde turistler gibi dolaşırım buralarda. Bir şeyler yerim, içerim. Yolculuğum üç saat falan sürecek. Umarım güzel geçer. Sıkıntısız bir şekilde Lizbon'a ineriz. Merak ediyorum. Çok güzel geçecek. Buradan kapsül kahve aldık. iki euroya.
Yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Dünya Superbike yarışları için Toprak Razgatlıoğlu'nu desteklemeye gidiyoruz. Şu anda Frankfurt Airport'tayız. Bu şuradaki uçağa bineceğiz. Boarding başladı zaten. Şimdi uçağa geçeceğim. Yaklaşık üç saat süren bir uçuş sonrasında Portekiz'e ineceğiz, Lizbon'a. Oradan da güzel bir tur bizi bekliyor. Çok güzel bir organizasyon olacak. Hem toprağı destekleyeceğiz hem gezeceğiz. Çok güzel olacak. Bizim için de dolu dolu birkaç gün geçireceğiz. O zaman geçelim. İnşallah Toprak da kazanır. Bakalım. Selam arkadaşlar. Lizbon'a indik. Yorucu bir uçuştu. üç saat falan sürdü. Şimdi şurada da sıra var. Buradan sıraya geçip ilerleyeceğiz çıkışa doğru. Zorlu bir süreçti. Şimdi restoranta geçiyoruz. Bakalım neler yaşayacağız. Evet, şimdi geldik arkadaşlar.
Sorry?
Can I? This video?
Yes, yes.
Ah, thank you so much. Valizleri koyuyoruz. Şimdi geçeceğiz. twenty-three minutes. Oh.
Yes.
Restoranta geçiyoruz. Thank you so much. Restoranta geçeceğiz şimdi. Sıcak bir havası var ya. Ben soğuk bir hava bekliyordum ama bayağı sıcak bir hava var. Çok yoruldum ya. three hundred kilometers.
Yeah.
iki üç gün güzel geçsin istiyorum. Bakalım nasıl geçecek.
Selam arkadaşlar. Şehir turumuz devam ediyor. Bizleri aydınlattığın için teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek.
Çok güzel yerlere götürdün bizi. Nereye geldik abi? Belem.
Belem semtine geldik. Şu anda Belem Kulesi sol tarafımızda.
Evet. Belem Kulesi var.
Arka tarafımızdaki şu kısım Tejo Nehri. İspanya topraklarından doğuyor. yedi yüz otuz sekiz kilometresi İspanya topraklarında, iki yüz seksen üç kilometresi ise Portekiz topraklarından, Lizbon'dan ileriden, Silolardan artık Atlantik Okyanusu başlıyor.
Evet. Bu uçağın hikayesi nedir abi?
Şimdi onu anlatacağım. Bu uçağın hikayesi bin dokuz yüz on yedi yılında iki tane pilot, Portekizli pilot, e, Gago, Coutinho ve yardımcısı Sacadura okyanus üzerinde gemilerden yakıt ikmali yaparak Brezilya'ya ulaşan ilk Portekizli pilot.
<laughs> Evet. Gel abi bak pilotlar.
Bu maketi tabii ki. Orijinali Denizcilik Müzesi'nde ileride, e, orada sergileniyor.
Müzede sergileniyor.
Heyecan var mı heyecan arkadaşlar? Çok heyecanlıyız.
Ay, heyecanlıyız. Hava da sıcak. Ben de böyle uzun şeyler getirmişim. Hep montlar falan.
Herkes profesyonel olmuyor.
Çok pişmanım o konuda. Otobüste gitmiş herhalde. Artık böyle izleyeceğiz yarışı.
Ben alışkınım. elli derece sıcaklarda kask, mont, eldiven, botla yaşadığım için şu an böyle tiril tiril geliyor.
Evet.
Ben...
Asil Hanım uzun uzun yollara gidiyor.
Hı hı.
En az bir tır şoförü kadar.
Evet.
Arkadaşlar mutlaka takip edin.
Yoldaşlarınız aynı zamanda. Ayça yine araçlar üzerine bazen ağır vasıta içerikleri üretiyorsun. Yani şu an tam kadro buradayız. Toprağı desteklemeye geldik.
Bakalım neler bizi bekliyor.
Bakalım. Görüşürüz. Şöyle bir atmosfer var. Sizlere göstereyim atmosferi. Tam kadro buradayız. Az önce geçtiler, çekmeyi unuttum. Şu an tekrar <laughs> kamerayı kayda başlatıyorum. Kaç cc'ydi motoru biliyor musun? Bilgi var mı?
bin C C.
bin cc. Peki pistin böyle sıcak havalarda özellik
Sıcak tabii ki motosiklet için en önemli olaylardan bir tanesi.
zarar yani iyi değil mi motor olarak?
İyi bir şey. Yani yağmurda özellikle toprak, yağmurda bazı pilotlar bu dengesiz koşullarda biraz daha iyidir. Toprak sıcağı seviyor. İyi pist koşulları seviyor.
Sıcağı seviyor.
Çünkü zaten çok limitte kullanıyor. Öyle olunca üstüne yağmur birleşince çok iyi bir kombinasyon değil. Ama böyle pist durumu iyiyken toprak gerçekten limitte kullanmak olursa bir numara yani. Evet.
Yalnız toprak sıcağı seviyor derken de böyle manidar da oldu.
Evet, sıcağı seviyor derken doğru. Birazdan başlayacak yarış. Abi senden de birkaç kelime alalım. Türk bayrağına sarılmışsın.
Kanka yani ya abi ya bak harbiden tam biliyoruz, seviyoruz, takip ediyoruz ama başka yani, anladın mı?
Milli gururumuzu desteklemeye geldin. Heyecanlı mısın?
Buraya geldim mi böyle şurayı görüyorsun, şu kalabalık ve aradan toprak çıkıyor falan, anladın mı? Bak no yani tabii ki zaten adam şampiyon, kardeşimiz, gururumuz. Ama inan bana Ya fark etmiyor bak kanka. En arkada da olsa yine böyle kalp böyleyiz bak, anladın mı?
Kazanamasa bile evet öyleyiz.
Kalbim yerinden çıkacak gibi oluyor. Ve zaten herif üstüne üstlük bizi böyle uzaya kadar gururlandırıyor, anladın mı?
Çok iyi. Gururlandırıyor.
Yani ne yapsak ödeyemeyiz hakkını. Onu da sponsorları, destekçileri kim varsa, yani onu destekleyen, onun bu hale gelmesine en başta Kenan abi zaten. Ama ya harbiden helal olsun dibine kadar her şeyi hak ediyor. İnşallah bugün de bizi burada gururlandıracak. Ee, ve bayrağımızla heyecanla hazır bekliyoruz abi.
İnşallah.
Aynen.
İnşallah bekliyoruz. Kazasız belasız bir yarış olmasını bekliyoruz.
Aynen.
Tek temennimiz o. Umarım kazanır. Hadi Toprak. Aslanım benim. Şu an diğer tribünlere geçiyoruz. Virajların olduğu yere. Toprak ikinci başladı.
Hard on the brakes.
Şu an birinciliği aldı. Bir ara üçe düştü.
Bautista, of course, you'll know the situation.
Ee, şimdi virajlı olan yerlere geldik. Oralardan tırmanıp izleyeceğiz artık. Helal be!
In second place, Alvaro Bautista, and in third place, Jonathan Rea. Axel Bassani finishes in fourth position ahead of Alex Lowes, and Locatelli gets sixth. Here comes Iker Lecuona's teammate Xavi Vierge.
Aldık.
Vierge takes a well-earned eighth position.
Olsun, kameralara görün.
Once again, three manufacturers on the podium, but Alvaro Bautista looks very, very happy indeed with that one. twenty points, loses only five in the championship fight. The S B K Award Show. There will be no meet and greet on the stage today as we have the panel uh, later on today, but we will still be having a so uh, new fastest lap for Toprak will also be at the S B K Award Show.
If you're in love with World Superbike, make some noise for him out! Toprak Razgatlıoğlu!
Toprak, a fine victory there, keeping up your chase on the championship. Um, because I see this weekend really, really strong.
For World Superbike Race one, third place for Kawasaki Racing, Jonathan Rea! In second place, the World Championship leader from Spain, the River I T Ducati, Alvaro Bautista! And the race winner reigniting his championship challenge from Turkey for Pata Yamaha with Bricks, Toprak Razgatlıoğlu! The presentations will be made by the director of Pirelli Moto Racing, Mister Giorgio Barbier, as uh, Toprak performs some tricks. And now, please, ladies and gentlemen, your respect for the national anthem of the winning manufacturer Yamaha, the national anthem of Japan.
Evet, yarışı izledik. Güzel bir heyecanlı bir yarıştı. Şimdi Toprak'ın yanına gireceğiz. Bakalım eğer kendisi müsaitse. Yarışı kazandı bu arada. Heyecanlıydı. Ben ilk defa motor yarışı izledim. Aa, bizi çağırıyorlar. Günaydın herkese. Bugün ikinci gün, ikinci yarış günü. Okyanus manzarasına uyandım. Yarışın ikinci günündeyiz. Toprak sıralama turlarında birinci oldu. Şu an Batista konuşuyor. Toprak'ın en büyük rakibi diyebiliriz. Aralarında bir puan, puan farkı var. Geçiyoruz şimdi, pit walk yapacağız. Her şey yolunda. Çok kalabalık bir ortam var. Hayatımda ilk defa böyle böyle bir heyecan yaşıyorum. Ee, şey yani motor yarışları tutkunu oldum diyebilirim artık. Takip edeceğim. Toprağı görürsek de buradan bir mesaj vermek isterim ona, güzel dileklerimi. Bugünkü yarışlarda, toprağın dışındaki yarışlarda Can ve Bahattin yarışlarını tamamladılar.
Wins again. The championship cannot be decided in Argentina.
Şimdi biz de padok alanındayız. Şuradan gelecekler, onları karşılayacağız. Bugün Türkiye'nin adını sıkça duyacaksınız.
Certainly looking good for Dominic Raffaele De Rosa.
Sırayla yarışçılar geliyorlar.
I think is happy with that. Probably the best ride, a little bit elated down here. The winning manufacturer Ducati, the national anthem of Italy.
Toprak ikinci oldu. Podyumdayız. Biraz sonra podyuma çıkacağız. Yarışçıların milli marşları okunuyor. Olsun, ikincilik de bence bir başarı. İnşallah bu şekilde devam eder ve yarışları bu şekilde tamamlar diyorum. Gönül ister ki şampiyon olsun bu senede. Bakalım, göreceğiz. Önümüzde daha yarışlar var.
Uh, For me, very good weekend, and we are start very strong. And you know the after, sorry, after Super Bowl, you know, I say race two not easy, but uh, I try my best, and I fighting a little bit with uh, Alvaro, and uh, but uh, unbelievable in the straight your bike, bro.
Just keep it a little bit, there we go. That's all right, no problems, no problems. <laughs>
And uh, but I keep fighting, and okay, we are happy because uh, we take very good point uh, for the championship, and now I am focused to Argentina because also Argentina not easy for me. Thank you very much, uh, all fans.
Good. Thanks to Toprak, and of course Toprak, you also got the fastest lap of the race as well. Fastest lap as well, so we'll see you, yeah, we'll see you a little bit later on. Toprak Razgatlıoğlu, and I'm sure Portimao is about to go a little bit crazy for this guy. Alvaro Bautista, another triple podium, another victory.
Evet arkadaşlar, bugünkü yarışı da bitirdik. Toprak ikinci oldu dediğim gibi. Kutlamalar, eğlenceler. Toprağın adına sevinçliyiz. Güzel bir organizasyondu. iki üç gün dolu dolu zaman geçirdik. Güzel zamanlar yaşadık. Çok gururlandık. Çok defa zaten dile getirdim. Umarım daha nicelerini yaşarız. Günaydın arkadaşlar. Bugün Algarve bölgesinden ayrılıyoruz otelden. Şimdi çıkacağız saat altı civarları. Sintra bölgesine doğru gideceğiz. Lizbon'un yakınlarında. Lizbon'a ait bir belediye de diyebiliriz. Farklı bir mimarisi var. UNESCO Dünya Mirası listesinde. Bugün orayı ziyaret edeceğiz. Ondan sonra öyle geçecek. Otelden ayrılıyoruz.